Alçak, kahpe, düzenbaz seni! Söyle niye ihanet ettin? Söyle niye itaat etmedin? Söyle diyorum sana! Söyle!
Yeter, vurma artık!
Konuş öyleyse! Çabuk konuş!
Onu seviyorum.
Seviyor musun küstah seni?
Şehzade Emin'i seviyorum, anladın mı? Seviyorum!
Alçak, soysuz, rezil, kahpe!
Pişman olacaksın, ödeyeceksin bunu! Pişman olacaksın!
Sahibem, sahibem!
Ne var, ne oluyor Cemal?
Yesukan gelmiş, çok acele işi varmış. Acele sizi görmek istiyor.
Sahibem.
Mesrur!
Geciktiğim için özür dilerim sahibem. Her şey yolunda gitti. Butri'nin oğlu Haydut Birsing'in yanında.
Sağ ol biricik dostum benim.
Çocuğun madalyonu. Butri'ye göstermeniz her şeye yetecektir.
Tanrım Murad'ımı koru! Tanrım bana yardım et! Murad'ım benim, Murad'ım!
Sen saklan, eğlenelim biraz.
Murad'ım! Murad'ım benim, Murad'ım! Murad!
Çocuğunu ben kaçırttım Butri, şimdi rahatladın mı? Boşuna debelenme Butri, İtaatkar olmazsan pişman ederim.
Söyle diyorum, çocuğu ne yaptın söyle!
Beni öldürmekle eline hiçbir şey geçmez. Tersine çocuğunun sonu olur bu.
Söyle diyorum, Korbe!
Çocuğunu bir tek şartla gösterebilirim Butri. Emirlerime harfiyen riayet etmeye yemin edersen. Bir şeyi iyice aklına sok. Artık emir vermek sırası benim. Bana çektirdiklerini çok pahalıya ödeyeceksin.
Ölünceye kadar itaat edeceğime yemin ediyorum. Yeter ki çocuğuma bir şey yapma.
Saçlarımı tara. Yavaş, acıtmadan.
Yalvarırım Dilaram, bu kadar merhametsiz olma. Yalvarırım beni alet etme bu işe.
Kalk Butri! Kalk diyorum! Şimdi söyle bana, Harsama'nın hayatı mı, çocuğunun hayatı mı? Tercih tamamen sana ait.
Yalvarırım sahibe.
Bana ne kadar insafsız davranmış olduğunu biliyorsun. Boşuna merhamet umma. Kaybedecek vaktim yok. Cevap ver bana. Harsama mı, çocuk mu?
Harsama.
Güzel. Şimdi iyi dinle. Doğru Harsama'ya gideceksin. Kızı Mehrinnüsa'nın şehzade tarafından kaçırılıp Huda Kalesi'ne hapsedildiğini söyleyeceksin. Bugüne kadar düşmanlarına karşı kullandığın o ince kurnazlığını bu sefer sevgiline karşı kullanacaksın. En geç 10 gün içinde Harsama'yı önüne katıp Huda Kalesi'ne getireceksin. Gecikmeye veya hile yapmaya kalkarsan çocuğunu ölmüş bil. Hadi git şimdi. Seni Harsama'ya götürecek atlı kafile aşağıda hazır.
Bazen senden öç almak için çocuğuma kıymayı düşünmüyor değilim.
Bunu yapamayacağını biliyorum.